Enerji bağımsızlığını güçlendirecek adımlar hız kesmiyor. Yenilenebilir enerji yatırımlarına ağırlık veren Türkiye, yenilenebilir enerji kaynak alanları YEKA modeliyle hem arz güvenliğini artırmayı hem de enerji maliyetlerini aşağı çekmeyi hedefliyor. Peki YEKA projeleri ekonomiye ve tüketiciye nasıl yansıyacak? İşte yanıtlar.
Türkiye, yenilenebilir enerji kaynak alanları modeli YEKA projelerinde vites yükseltiyor. Güneş ve rüzgarda her yıl düzenlenen yarışmalarla yeni kapasite devreye alınıyor. Devlet yirmi yıl boyunca düşük maliyetli elektrik temin ediyor. Böylece ülkenin enerji kapasitesi artıyor.
YEKA ihaleleriyle birlikte elektriğe olan bağımlılığımızı bir noktada aşacağız. Arz güvenliğimizi sağlayacağız. Talep tarafıyla arzın bir araya geldiği noktada ben bu YEKA projeleri hayata geçtikten sonra fiyatların da aşağı yönlü düşeceğine inanıyorum.
Türkiye, hali hazırda Avrupa'ya kıyasla dolar bazında daha ucuz elektrik sunan ülkeler arasında yer alıyor. YEKA projeleriyle bu avantajın daha da gelişmesi bekleniyor.
YEKA ihalelerinin aslında bence en güzel tarafı bizim e, şir- yatırımcılarımızın ne kadar teşvikli ve yeşil enerjiye, yenilenebilir enerjiye ne kadar yatırım yapmak istediğini de bir göstergesi olarak görüyorum.
Hesaplamalara göre YEKA projeleri sayesinde yılda bir milyar metreküp doğalgaz tasarrufuyla devlet bütçesine beş yüz otuz milyon avro katkı sağlanacak. iki bin yirmi altı yılına ilişkin beklentilerse umut verici.
Bizim iki bin yirmi altı yılı ile ilgili olarak e, Sayın Bakanımızın da yaptığı açıklamalardan da görüyoruz ki gerek L N G olsun, gerek doğal gaz yatırımları ve bu YEKA ihaleleri olsun. Biz iki bin yirmi altıya hatta nükleer e, santralimizin de devreye girmesiyle birlikte herkesin enerji anlamında kazandığı bir yıl olacak gibi görüyorum şimdilik.